Herkese merhabalar. Bu videomuzda Akrep Burcu'nun 16 ve 31 Mayıs arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Akrepse bu fal sizin için olacak. İzleyebilirsiniz. Astrolojik sırayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. 1 ve 15 Mayıs için öncelikle bir kahve falı yorumlamıştım. Bu da ikinci falınız, yani 16 ve 31 Mayıs için. Bundan sonrası için böyle iki parça halinde bakacağım. Yani 15 günlük dönem için bir kahve falı, daha sonra da diğer 15 günlük dönem için bir kahve falı. Fakat tarot falınızı bir aylık döneme niyetlenerek yorumlamıştım. İzlemediyseniz Akrep Burcu tarot falını ve 1-15 Mayıs kahve falını da izleyebilirsiniz. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve takipte kalmak için kanalıma abone olmayı, videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen sizler için fincanınızı açarak yorumunuza başlıyorum. Evet, şunu gördünüz mü arkadaşlar? Akrepler inanılmaz derecede bir göz çıktı. Yani şöyle söyleyeyim, Mayıs'ın 16'sı 20'si arası, hani 21'i 22'si en fazla. Yani aslında Mayıs'ın 3. haftasından bahsediyorum. Kesinlikle girdiğiniz ortamlarda lütfen dikkat edin. Kendi enerjinizi yüksek tutun. Çünkü birilerinin sizin üstünüzde net bir şekilde gözü kalacak arkadaşlar. Bu yüzden kendinizi nazara karşı kendi enerjinizi güçlü tutarak koruyun diyeceğim. Çünkü çok net bir nazar etkisi alacaksınız. Bunu söyler. Evet, bir yola çıkma planı mı yapıyorsunuz? Çünkü birileriyle böyle bir şeyleri oturup da düşünmek, şöyle mi yapsak, birlikte mi gitsek, ben önden mi gitsem, şöyle mi olsa gibi, yani bilmiyorum. Belki bir tatil dönemi için, belki daha sonrası için bir planlama var ama bir yol açık aslında, yol açık ama tam netleşmiş bir şey yok. Biraz daha ön planını hazırlamak gibi bir süreç olabilir. Evet, bir kişiyle sarmaş dolaş görünüyorsunuz arkadaşlar. Bu da aşk enerjisinin yüksek olacağından bahseder. İster sevgili olun, ister evli olun, isterseniz de hayatınızda kimse olmasın. Belli ki aşkla ilgili yakınlaşmalar var bu Mayıs'ın son iki haftasında. O yüzden özellikle bir beklentiniz varsa bir kişiyle olan yakınlığınız artacak demektir. Bunu belirtir. Evet, birisi size bir minnet ifadesiyle geliyor. Yani aslında teşekkür mahiyetinde bir tavrı olacak. Daha önceden bir şekilde dolaylı yoldan ya da doğrudan hani bir şekilde zararınız, ay pardon özür diliyorum, yardımınız dokunduysa bunun karşılığını vermek gibi aslında. Biraz daha böyle bir şey var.
Evet, gözünüz açılmış akrepler, diyorsunuz ki ben eski ben değilim. Eskiden olsa fark etmeyeceğim ya da görmezden geleceğim şeyleri de artık çok daha net görebiliyor, hissedebiliyor, altındaki niyetleri okuyabiliyorum. Bu da sizin tabii ki daha uyanık olmanızı sağlayacak, öyle diyeyim. Daha dikkatlisiniz bu dönemde. Bir de yeni kararları peş peşe alacaksınız. Yani yeni karar alınacak ama tek bir tane değil. Bir karar alacaksınız. Daha sonrasında da peşi sıra başka kararlarınız da devamında gelecek der. Evet. Şimdi burada bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, özür diliyorum. Kapı çaldığı için ara vermek zorunda kaldım. Devam edeyim. Yani diyor ki bir tane karar verdikten sonra peşi sıra başka kararlarınız da olacak. Aslında şöyle bir şey, epeydir düşünüp de harekete geçmediğiniz durumlar varsa burada artık bir aksiyon alabilirim düşüncesiyle hepsini aynı anda uygulamaya geçirmek, hayatınıza çekmek diyeyim, bir değişimden de bahseder aynı zamanda bu noktada. Evet, kendi iyiliğiniz için birine sırtınızı dönüyorsunuz. Bu insan bana iyi gelmiyor, iyi hissettirmiyor, beni kullanıyor ya da bir şekilde uyuşmuyoruz frekans olarak dediğiniz birisiyle biraz uzaklaşmak diyeyim. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Mayıs'ın son iki haftası biraz sert olabilirsiniz. Yani çevreniz tarafından biraz daha yani böyle sert, sivri dilli, işte hani kelimeleri böyle ok gibi kullanmak diyeyim. Yani tahammül düzeyiniz azalmış akrepler. Uzun zamandır bir şeyleri, yani hayır tamam bir şeyleri görmezden geldim diye beni iyice salak yerine koymaya çalıştı dediğiniz insanlara karşı daha sert olabilir özellikle tavrınız. Burada bunu gösterir. Evet. Bak, birini aniden yakalıyorsunuz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. İnsanlarla ilgili birçok konuda gerçeği daha net gördüğünüz ve yakaladığınız bir dönem olacak. Sen beni kullanıyor musun? Ya da işte sen bunu bana bilerek mi yapıyorsun? Ya da işte benim eşyamı sen mi aldın? Bak bunları anlamak ya da mesela birinin artık mesela gerçekten ihtiyacı var diye borç aldığını ya da benden herhangi bir şekilde emanet aldığını bir şeyleri düşünüyordum ama artık hayır, bilerek yapıyor, kullanmayı seviyor. Hani bunları anlayabilmek diyeyim. Böyle durumlar var. Evet, hiç farkında olmadan birilerine ilham olup fikir vermişsiniz arkadaşlar. Diyecekler size, bunu sözle söyleyecekler. Bak sen daha önce böyle yaptım deyince ben de etkilenip yaptım ve gerçekten çok işe yaradı gibi. Yani bu tarz cümleler duyma olasılığınız bu dönemde oldukça fazla görünüyor.
Evet, kendinizi olduğunuzdan daha potansiyeliniz daha yüksek gibi hissedeceksiniz. Yani zaten yüksek ama hani şey vardır ya, bir anda yapabilirim düşüncesinin aktive olması ama çok yoğun bir şekilde. Çünkü burada uzun bir süre sanıyorum negatif birilerine maruz kaldınız. O negatiflik gittiği anda kendinizi bir anda hani o baskının içerisinden aniden kurtulmak vardır ya. Onun etkisiyle sanıyorum çok daha bir yukarı çıkmış olarak göreceksiniz. Evet. Olaylara farklı bir perspektiften bakacağınız bir dönemdesiniz. Yani hayır, artık sabit bir şekilde sadece buradan bakmıyorum. Onun açısından da değerlendiriyorum. İşte başka şeyleri de hesaba katıyorum. Her türlü değerlendiriyorum ve görüyorum, fark edebiliyorum durumu bu. Evet, birisi karşınızda o kadar minik kalmış ki, o kadar ufak ki arkadaşlar göremiyorsunuz bile. Yani görmeniz için bile eğilmeniz gerekiyor. Bu da şundan bahseder. Karşınızda mahcubiyet hissedecek. Sizin karşınızda bir şekilde bir suçluluk duygusu ya da size karşı yapmış olduğu bir şeyin pişmanlığını yaşayacak birileri olacak arkadaşlar. Bunu hal ve hareketlerinden hissedeceksiniz. Küçüldüğünü hissedeceksiniz o karşınızdakilerin. Kısaca bunu belirteyim. Bir de akrepler dikkat edin. Çok göstere göstere değil ama o kadar gizli gizli izliyorlar ki sizi bak. Üstünüzde hep gözler var. Kötü niyetten değil ama nasıl desem yani bir şekilde sonuçta ya kıskanmaya işaret eder ya gizli hayranlıktır. Şimdi gerçekten birine hayransanız, beğeniyorsanız bunu açık açık söylersiniz. Gizli olması birazcık şüphe uyandırır burada. Ama özellikle mesela sosyal medya platformlarını kullanıyorsanız buralarda da hiç ummadığınız insanların bile mesela sık sık profilinize girip bakması gibi durumlar bunlar var. Bunu söyler. Ve devam edelim tabağınızla. Evet, hane içine bu ara kan bağı olan birileri ya da aileden birilerinin farklı yerlerdeki sorunları işleyebilir hane içerisine. Yani şöyle, hanede doğrudan aileyle ilgili bir sıkıntı olmasa da aileden birilerinin başkalarıyla olan sıkıntısı sanki bir negatiflik yayıyor gibi. Bunu hissedebilirsiniz. Bakın, geçmiş bir olayla veya da geçmişten bir kişiyle yollarınız kesişecek. Çünkü burada bir süreliğine misafir olacak bir nostalji havası görüyorum. Belli ki bundan sonra hep değil ama birkaç gün gibi kendinizi o anılara, geçmişe, o kişiyle olan ya da o durumla alakalı olan şeylere, günlere gitmek gibi bir durumun içerisinde bulabilirsiniz. Yani bir anda hani neye uğradığını şaşırmak gibi böyle düşünce dünyanızın aniden değişmesi. Özellikle Mayıs'ın son haftasında olma ihtimali daha yüksek.
Evet, gözleriniz, bakışlarınız çok keskin. Bu da kimsenin göremediğini görüp önlem almanızı sağlayacak. Yani şu var, tehlikeyi herkesten önce sezmek, kötü niyeti herkesten önce görmek ya da gerçek niyetleri, anlatabiliyor muyum? Bunları fark ettiğiniz için herkesten önce bir önlem almaya doğru ilerleyişiniz olacak. Burada sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişilere de yine kendi gözlemleriniz neticesinde uyaracağınızı görüyorum. Evet, Mayıs'ın son 2 haftası aslında ne yaptıysanız size geri dönecek. Çünkü bu bir bumerang çıkmış arkadaşlar. Yani diyor ki Mayıs ayının başlarında ne yaptıysanız Mayıs'ın sonlarında da aynı şekilde karşılığını alacaksınız. Yani biraz daha ektiğini biçme ayı da diyebiliriz. Çünkü çok da beklenilenden farklı işleyen bir süreç, bir durum söz konusu değil. Yüklerinizden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Bakın, ilerlemenizi, rahatlamanızı ve huzurunuzu kaçıran ne varsa bütün o engelleri bulup kaldıracaksınız, atacaksınız hayatınızdan. Ve bu sizi inanılmaz bir şekilde rahatlatmış olacak. Bunu söyler burada falınız. Hani araba vardır mesela, niye kamyonlar, tırlar daha yavaş gider de küçük arabalar daha hızlı gider? Çünkü onların yükü var değil mi? Haliyle arabanın hızlı gitmesi mümkün değil. O yükleri atsa bir tık daha hızlanacak. Yani işte bu var sizde de. Bunu gösterir. Evet. Arkadaşlar, maddi olarak da ben bir dengeye geliş görüyorum. Yani en azından bir toparlama var, anlatabildim mi? Hani şunu beklemeyin. Evet, belki Mayıs'ın son 2 haftasında çok böyle büyük paralar gelmeyecek ama bir şekilde bir şeyleri halledebilmek, içinden çıkabilmek, yine de paranız az da olsa bereketli olması gibi durumlar. Çünkü o dengeyi sağlayabiliyorsunuz o ya da bu şekilde. Bir anlamda bunu yaşamak der. Evet, 3 rakamı çıkmış arkadaşlar. Ayın 23'ünde ya da 3 gün içerisinde der. Yani 16'sı 31'i arası falımız olduğu için ya 23'ünde ya da 16, 17, 18 yani 19'una kadar olan sürede bir şey olacak. Güzel bir haber almak gibi bir durum. Çünkü bir anda o sıkıntının kaybolması, bir sevinçle bir sıkıntıdan kurtulmanız, rahatlamanız, hafiflemeniz, bunu yaşarsınız. Bir yere gitmenizi engelleyen bir şey mi var? Bak, gitmek istiyorsunuz ama sizi arkadan bir şeyler tutuyor gidemezsin diye. Mesela bir iş değişikliği mi istiyorsunuz? Ya da bir şehir değişikliği, bir yere gitmek. Bak, bir şey istiyorsunuz ama şimdilik şartlar müsaade etmiyor. Mayıs ayında gidemeyebilirsiniz ama bu hiçbir zaman gidemeyeceğiniz anlamına gelmez arkadaşlar. Bununla ilgili yoğun bir mücadeleniz olacaktır. Çünkü sevmiyorsunuz tabii ki de özgürlüğünüze bu denli müdahale edilmesi. Çünkü o his artık sizi sıkmaya başlamış. Bunu gösterir.
Evet. Uzun bir mesaj alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle ilişkileriniz varsa ilişkiniz ya da böyle size karşı hissettiği duyguları aktaramamış biri, bunun ilişkisel anlamda olması daha yüksek bir ihtimal. Bak okuduğunuzda diyeceksiniz böyle paragraf gibi uzun uzun yazılmış bir mesaj almak der. Kimden alırsınız bilemem ama aşk konusunda olması dediğim gibi daha büyük bir ihtimal olarak görünüyor. Evet, küçük küçük iltifatlar alacaksınız. Bu dönemde çok fazla eleştiri duyacağınızı görmedim ben. Daha çok iltifat, övgü, takdir, bu tarz güzel şeyler duyacaksınız. Bir de bir kısmetiniz var arkadaşlar maddi anlamda. Mesela iş arayışındaysanız bir iş fırsatının karşınıza bir anda çıkmasıyla sevinmek gibi olabilir. Ya da bir anda bir yatırım fırsatı karşınıza çıkar. Yani bu tarz para ya da iş konularında sizin için anlık fırsatlarla karşılaşmak gibi bir durum söz konusu olacak der. Evet. Böyle birisi sanıyorum epeydir sizinle buluşmak istiyor arkadaşlar. Böyle şey hani ben geldim gibi bir duruşu var. Yani çok kararlı bir şekilde bir görüşme ayarlayacağını görüyorum. Hani çoktandır görüşmek istediğiniz fırsatını mı yakalayamadınız? Ya da bir şekilde denk mi gelemediniz? Ya da bu kişi çok mu istekli, bir şekilde ayarlıyor gibi. Bunu söyler burada falınız arkadaşlar. Evet. Bir de birine karşı resmen arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani kusuyorsunuz ama kus kus bitmiyor. Yani sanki bedeninizden büyük bir yük. Yani burada şunu der. Aslında çok incinmiş ya da çok fazla içinize atmış olduğunuz bir konuda bütün o yükü tek seferde atmak. Yani bir anlamda tek seferlik bir öfke patlamanız ya da bir hesaplaşmanız, yüzleşmeniz sırasında bütün içinizdekileri dökmeniz, eteğinizdeki taşları atmanız gibi bir durum yaşayacaksınız. Sizi inanılmaz rahatlatır. Bak o an, belki o an negatif hissedebilirsiniz. O çünkü dışarı çıkarken, yani şey gibi düşünün, kusarken orada iğrenç bir tat gelir ya ağzınıza. Ya özür diliyorum bu örneği verdiğim için ama daha sonra o kusma eylemi bittiğinde, ağzınızdaki o kötü tat gittiğinde bir rahatlamayı hissedersiniz. Bunun gibi bir şey bu da. Böyle bir durum olacak der. Ve son olarak bu cümlelerimle de Akrep Burcu'nun Mayıs ayı kahve falını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.